Buranın hali ne ya? Buranın hali ne ya? Ya oynuyorsunuz, neden toplamıyorsunuz bunları? Of ya, gene mi ben toplayacağım bütün oyuncaklarınızı sizin Ege Ezgi? Ortalarda da yok bunlar. Sesleri de çıkmıyor. Nereye gittilerse artık. Ne oldu? Neredesiniz? Ne oldu? Ne? Karakterler mi gelmiş? Neredeler? Neredeler? İnanmıyorum. Ya bunlar ne zaman geldi Ege?
Anne de çok kötü geliyor.
Ya bunlar neden gelmiş buraya şimdi?
Kedi geldi. Anne balonda.
Ege. Ege. Ege bunlar çok tehlikeli. Evet bunlar, Ege bunlar bence bize bir oyun oynayacaklar kesin.
Bakayım.
Ege bence çıkın bu odadan. Çık çık çık.
Taktım taktım.
Çabuk çık Ezgi. Çabuk çık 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 çık. Hemen çıkalım buradan. Ay inanmıyorum. Ege hadi çık oradan çık.
Bu taşları toplayayım.
Evet Ege Ezgi bu taşları toplayın çabuk. Ezgi.
Minayet.
Evet rengarenkler de gelmişti. Çabuk çabuk. Hadi topla çabuk topla.
Bonbon.
Bamban yok yok oğlum, o gelmesin ya.
Anne, anne, anne boyunda.
Çabuk topla. Ne balonu? Balon falan yok.
Bak, bak.
Toplayın çabuk toplayın hadi. Hadi.
Neden öf ya?
Hadi hadi öf ya deme, renkleri topla çabuk. Bunları da toplayın hadi. Çabuk çabuk toplayın. Al Ege al.
Anne.
Efendim?
Anne.
Ege ben çok korkuyorum çabuk ya.
Anne.
Efendim?
Ne bir kardiyaklar sallanıyor. Örtüyü de bekliyor. Anne.
Kaydırakta sallanıyorlarmış ya. Of.
Bakayım.
Bakma bakma yok bakma. Hadi çabuk topla topla.
Anne, anne, çabuk ara gider.
Çorapları mı alırlar?
Evet.
Ya bunlardan bir şekilde kurtulacağız biz.
Anne, sallanıyor.
Heh. Sallanıyorlar mı? Tamam gitme bir daha, görmesinler bizi. Hadi Ezgi topla bakalım şu taşları. Al bunları da. Hadi al bakalım.
Anne, ben takmıyorum.
Hı. Tamam topla hadi bakalım. Sonra bu taşları odanıza falan koyalım hadi.
Anne.
Ezgi ne oldu?
Hayır.
Ne hayaleti Ezgi? Garipten karakterler mi görüyorsun?
Bana hayaleti gelmiş.
Ne yapıyorsun?
Bak hayaleti.
Ya bakayım. Ay orada da gerçekten. Çabuk çabuk hadi toplayın hadi.
Ne var?
Hemen odamıza gideceğiz hadi.
Ne var?
Hadi Ege topla.
Tavsiye.
Topla topla hadi gel. Gidelim hadi çabuk olun hadi odaya gidelim.
Anne bana boyunu.
Ne? Bu balonları kim koydu buraya?
Ne Bakayım.
Ege. Hayır. Ay, bütün hayvanlar da yıkıldı. Ege. Ters yüzler var ya, onlar kesin astı bu balonları oraya. Ya ne yapacağız?
Baba.
Patlatacağız mı? Ya içinde bir şey varsa?
Yok.
Emin misin?
Evet.
Ya ben çok korkuyorum. Patlatmayalım, tamam mı?
Anne oyuncak çıkardı. Anne.
Oyuncak mı çıkar?
Anne. Anne.
Öyle bir sürpriz yaparlar mı acaba bize? Ya sihir varsa onlarda?
Yok.
Emin miyiz? Ay ben çok kararsız kaldım ya.
Anne bambanlarda şey vardı.
Bunlar biri uzun biri değişik şekilde ya. Ezgi elleme, dur elleme Ezgi. Elleme. Ne diyorsunuz, patlatacağız mı bunları?
Evet.
Ya yapmasak mı acaba? Ben korkuyorum. Ne yapalım Ege şimdi?
Bakayım.
Dur dur patlatma Ege, korkuyorum korkuyorum, patlatma. Dur Ege yapma oğlum. Ezgi iğneyi de almışsın eline. Niye iğneyi aldın? İğneyi ne yapacaksın?
Patlattı.
Ya ben çok korkuyorum ama. Hangisini patlatacaksın? Patlat bakayım. Ezgi inanmıyorum.
Tersi kayar.
Ezgi yüzün yeşil oldu.
Çekti.
Ya sana patlatma dedim, gördün mü Ezgi?
Ver.
Sana patlatma dedim ya.
Ver bakayım.
Bir dakika Ege. Görmüyor musun Ezgi'nin yüzünü?
Evet koydum.
Neden patlattın Ezgi, gördün mü? Sihir yaptılar. Seni yeşil yüz yaptılar. Nasıl şimdi Ezgi olacaksın sen?
Bakayım.
Sen Ezgi nasıl olacaksın?
Bakayım.
Ezgi bana bak. Nasıl olacaksın şimdi? Ya hayır ya. Seni hemen kurtarmam lazım benim. Bir dakika dur, ben bir şey düşüneceğim. Sana ne yapsak ki acaba? Nasıl düzeleceksin sen ya? Of ya Ege. Gel şu yatağın üstünde şırınga gibi bir şey var. Bunu al batır bakayım Ezgi'yi. Belki düzelir. Ezgi'ye batır bakayım. Evet düzeldi Ege, gördün mü Ezgi? Ay çok şükür ya. Ay Ezgi düzeldi. Bir daha patlatma tamam mı balonu?
Anne bana ver, anne patlatma bakayım.
Hayır daha vermem ben. Yok hayır.
Anne bana bir şey olacakmış bakayım.
Ya Ege sen diye başka bir karakter olursan.
Yok.
Of korkuyorum ya. Al bakalım. Ben çok korkuyorum Ege. Sarıyı mı patlatacaksın? Ege gördün mü, bu karakter oldun sen ya. Ben sana patlatma o sarı balonu dedim. Neden patlattın?
Bastım, yine bastım.
Ege nasıl düzeleceksin şimdi sen?
Yine bastım.
Ege garip garip danslar ediyorsun. Sen şimdi nasıl düzeleceksin ya?
Yine yaparlar.
Of Ege ya, of ya. Ezgi geç bakayım, iğneyi yap şuna. Düzelecek mi bakalım Ege? Hadi kızım. Ezgi.
Bastım.
Burası burası. İğneyi bas Ezgi. Heh.
Evet Ege. Çok şükür sen de geri geldin ya. Ay Ege o nasıl danslardı öyle ya.
Elini
Korktum bir anda geri gelmeyeceksin diye. Bak hala etkisinde kalmışsın Ege. <laughs> Çok mu hoşuna gitti Ege? Ay Ege sen hala oynamaya devam ediyorsun ya. Bir türlü etkisinden çıkamadın herhalde. Ya şimdi bu kırmızı ve mavi balondan ne çıkacak acaba, ben merak ettim. Ezgi sen patlat bari bir tanesini.
Patlattım.
Bekle dur bakalım. Al bakalım patlat. Bakalım ne olacak sana. Git patlat bakalım.
Neyse.
Ay ben çok korkuyorum gene ya. Kırmızıyı... Ezgi gördün mü? Örümcek adam oldun ya. Kırmızıyı sana patlatma dedik aslında ya. Of ne olacak şimdi Ezgi?
İğne basıyor.
İğne mi basacağız? Düzelir mi acaba o iğneden de ya? Bak ya şu örümcek adama bak ya. Ezgi orada mısın? Duyuyor musun Ezgi sesimi? Ezgi cevap ver. Ay Ezgi, Ezgi ağ atıyor resmen bize ya.
Şimdi anne bağırıyor, bağırıyor onu.
Bak ya. Hayır beni bağlama Ezgi. Ezgi sen misin bu? Duyuyor musun beni? Neden cevap vermiyorsun Ezgi?
Bak şöyle yaptım.
Ege çık oradan, çık Ege çık. Sana da gelir bak. Of ya. Ne kadar değişik oldun. Ezgi beni duyabiliyor musun? Beni duymuyor musun? Sen değil misin yoksa Ezgi? Ezgi.
Anne beni kurtar.
Ege çabuk Ezgi'yi kurtar. Çabuk iğne yapıyorsun. Çabuk çabuk Ege. Çabuk oğlum. Yap iğneyi. Evet Ezgi. Heh. Hele şükür geldi. Örümcek adamdan kurtulduk ya. Of. Yorulduk mu? Ya bu ters yüzler ne kadar yaramazmış ya.
Ben de patlatayım. Ben de patlatayım.
Bir tane kaldı. Ondan patlatalım.
Ben patlattım.
Tamam. Ezgi sen az önce örümcek adam oldun. Sen patlatma. Hayır. Ben korkuyorum. Hayır. Ege sen mi patlatacaksın şimdi? Dur Ezgi dur, abim patlatsın. Bakalım ne olacak abi. Aa! Ege gördün mü ya? Of Huggy Wuggy oldun şimdi de ya. İnanmıyorum Ege ya. O mavi balonu patlatmayacaktık. Neden patlattık? Ege sesin de gelmiyor. Kesin sesini kıstılar senin de Ege ya. Of kıyamam sana. Nasıl da oynuyorsun değişik değişik. Ege seni geri getirmemiz lazım bizim. Ay bir daha eve ters yüz falan geldiğinde direkt kaçıyoruz, kovuyoruz. Asla bir şeyleri patlatmıyoruz, tamam mı? Ezgi kurtar bakayım abini. İleri git, ileri de iğneyi yap. Evet. Oh be. Evet geldin Ege ya. Ay çok şükür Huggy Wuggy'den de kurtulduk ya. Bir daha demek ki böyle balon görünce patlatmıyoruz. Ters yüzler gelin demek ki tehlikeli bunlar. Bunlar
Hangi gelmiş?
Ben çalmadım.
Evet, biz çağırmadık, kendileri gelmiş. Demek ki bunlar yaramazlık yapmaya gelmişler.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Evet, sen de yapmadın biliyorum.
Ben de yapmadım.
Bunlar bize sihir yapıyorlar. Bir daha ters yüz görünce hiçbir şeye dokunmuyoruz, tamam mı? Onların yaptıkları bir şeylere. Tamam o zaman. Hadi görüşürüz.